Cenab-ı Hak bütün mahlukatın kataloğunu önümüze koysaydı. İşte kulum seç. Hangisini istersen seni öyle yaratacağım. Mesela insan diyelim ki kataloğu açtık. Birinci karşımıza ne çıktı? Mesela diyelim ki deve çıktı. Mukavim bir hayvan. Çöle karşı, susuzluğa karşı dayanıklı. Biraz da haşin bir mahluk. Cenab-ı Hak deseydi ki kulum istersen seni deve yaratayım. Ama deve yaratırsam sen yük taşıyacaksın. Çölü aşacaksın. O zaman ne yapalım? Ya Rabbi bir sayfa daha çevireyim. İkinci koyun karşımıza çıktı. Mübarek münüs. Bak çok yumuşak, çok mübarek. Kulum istersen seni koyun yaratayım. Ama koyun yaratırsam süt vereceksin. Ahırlarda yatacaksın. Ne yapardık? Ya Rabbi bir daha çevireyim. Karşıma mesela kedi çıktı. Evet. Dese ki Cenab-ı Hak kulum istersen ben seni kedi yaratayım. Ama bir şart var ki kedi yaratırsam fare yiyeceksin. Şimdi böyle çevirdik çevirdik bir de karşımıza katalogda insan çıktı. İnsanın keyfiyeti bambaşka. Hiçbir mahlukla tartıya girmez. Şimdi Cenab-ı Hak deseydi ki, buyursaydı ki kulum istersen seni insan yaratayım. İnsan yaratırsam da namaz kılacaksın. Şimdi elimizi vicdanımıza koyup düşünelim. Ne derdik? Ya Rabbi biz insaniyeti istemiyoruz. E, kedi yarat, fare yiyelim mi?
Fare
Biz müntehabız, seçilmişiz. Yani biz Allah'tan alacağımızı almışız.